Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı geceler ve bol kazançlar diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte çok acil bir şekilde Tron, Holochain ve BitTorrent gece analizi yapacağız. Şimdi biliyorsunuz Bitcoin'den kaynaklı bir düşüş gerçekleşti. Aslında bir önceki videomuzda bu düşüşün olabileceği ile alakalı bir e, bilgi paylaşmıştım Bitcoin'i incelerken. E Şimdi hemen hızlı bir şekilde lafı daha fazla uzatmadan şu isimleri bir inceleyelim. Tron'da bakın şu geri dönüş formasyonudur. Yani mum formasyonu olarak baktığınız zaman açıkçası çok hoş gözükmüyor bu tablo. Burada destek alanlarımız doksan yedi elli dört ve burayı da kaybedersek doksan üç otuz dokuz seviyesi olduğunu e, sizler de çok net bir şekilde görüyorsunuz. Açıkçası ben en fazla Tron'da bu alana kadar bir geri çekilme, buradan hemen yükseliş hareketinin başlayabileceğini düşünüyorum. Öncelikle bunu sizinle çok net bir şekilde paylaşabilirim. Yani en fazla bana göre şu hareket olacak ama burayı da kaybedersek bakın ortalama olarak seksen dört seviyesine kadar geri çekilmemizin mümkün olduğunu görüyorum ama ben şahsen bu alanın kaybedileceğini, yani seksen dört seviyesinin altına bir kapanış olabileceğini şahsen düşünmüyorum. Yani şu anda piyasalar e, henüz daha herhangi bir şekilde sıkıntılı bir durum gözükmüyorken piyasalarda ben bunun olabileceğini açıkçası düşünmüyorum ama bu noktaları çok iyi bir şekilde bilelim. Tron'un yükselmeye devam etmesi için de bakın şuradaki kritik nokta çok önemli. Yani burada on altmış yedi seviyesi, bunun üzerine kırdığımız dakika hemen yükselişine devam edecektir. yüz on dört seviyesi bekliyorduk. yüz on bir seviyesine kadar yükseliş gerçekleşti Tron'da ama ben yine de yüz on dört seviyesine doğru yine de bir yükseliş olabileceğini şahsen düşünüyorum. Şu anda yüz seviyesine yüz iki. Yani ben açıkçası dediğim gibi burada doksan üç seviyesinden hemen tepki alacağını düşünüyorum. En fazla bakın en fazla burada seksen dört alanına kadar geri gelip hemen buradan yükseliş hareketiyle burada yeni W'ları şu şekilde oluşturarak veyahut buradan yükseliş hareketinin başlayacağını düşünüyorum. Yani şu anda herhangi bir şekilde korkulacak bir durum yok. Ee, şu an çok normal Bitcoin'in geri çekilmesinden kaynaklı altcoin'lerde bunu görüyoruz. O yüzden endişelenmeyin, rahat olun. Ee, şu anda bu destek alanlarını takip etmekten başka yapacağınız çok bir şey yok. Ben de aynı şekilde sizin gibi takip ediyorum piyasayı. Tron'da son görüntü bu şekilde. Şöyle bir altmış dakikalıktan bakalım. altmış dakikada yani şöyle bir M formasyonu gelmesi hoş olmamış. Yani bir saatlik tabloda hemen ortalama buranın altına kırmadan doksan dokuz alanı hemen buradan yükseliş yapması lazım ve şurada şu W'yu yani yüz altı seviyesini kırıp yukarı yönlü hareketine devam etmesi lazım. Bakın ki zaten M formasyonu geldi. Fiyat düşmeden hemen bir saatlik tabloda bunun altına kırmadan yukarı yönlü devam ediyor. Yani alıcıların hala daha baskın olduğunu bize açıkçası anlatmak istiyor buradaki görüntü.
E, şahsen ben de e, buradan en fazla dediğim gibi yani burada doksan üç alanına kadar inip oradan geri yükselebileceğini düşünüyorum. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki M formasyonu kötüydü ama e, inşallah altına kırmaz. Daha kırk yedi dakika var. Olacağını da pek zannetmiyorum ama eğer altına da kırarsa buradaki destek alanımızı yitirirsek doksan yedi alanını doksan üç alanına kadar inebileceğimizi kesinlikle bilmenizi istiyorum kıymetli arkadaşlar diyerek hemen şöyle bir Bitcoin paritesine geçelim Tron'un. Tron'un Bitcoin paritesine geçtiğim zaman da burada bakın çok önemli destek alanımızın buradaki yüz altmış beş alanı olduğunu görüyorum. Tabi buradan da destek bulabilir yüz yetmiş alanından. Yani yüz altmış beş yüz yetmiş alanı çok kritik destek alanlarımız. Burayı kesinlikle kaybetmememiz lazım. Yani şu anda bu formasyon bu şekilde kapanırsa açıkçası bu mum formasyonu biraz şu özellikle şu doji geri dönüşün olabileceğini gösteriyor ama buradaki şu mumun da şeklinin güzel olduğunu bilmenizi istiyorum. Çünkü bakın fiyat düşüyor ama alıcılar hızlı bir şekilde fiyatı tekrar yukarıya taşıyorlar. Bu anlamda güzel gözüküyor ama hiç mum formasyonları dinlemez bu piyasa, direkt aşağı indirirler. Buradaki destek noktamız yüz altmış beş alanı. Burayı aşağı yönlü yitirirsek ortalama yüz elli yedi ve buradaki yüz kırk üç alanına kadar geri, geri gelebileceğimizi şahsen düşünüyorum. Bunun da muhtemelen saatliklerine baktığımız zaman bir M formasyonu görmemiz oldukça muhtemel olacaktır. Şöyle bir saatliğe indirelim. Aynı şekilde evet zaten görüyorsunuz. Bakın burada da bir M formasyonu var şu şekilde gelen. E, o anlamda da buranın altına kırmamış dediğim gibi aynı dolar paritesindeki gibi altına kırmadan yukarıya dönmüş. İnşallah burada hemen yüz seksen ikinin üzerine kırdığı anda yükseliş hareketi kaldığı yerden Tron'da devam edecektir diye düşünüyorum. yüz seksen iki yüz seksen üç alanını zaten yüz seksen beşte kırdığımız anda direkt olarak hedefimiz yukarıdaki noktalar olacaktır. iki yüz yirmi iki alanı olacaktır kıymetli arkadaşlar. Bu konuda hiçbir e, şu an sıkıntı yok son tabloda. Yani herhangi bir problem yok. Buradaki destek alanlarını takip etmemiz gerekiyor. Şimdi burada hemen Holochain'e geçelim. Holochain'de buradaki destek alanımız iki yüz otuz altı seviyesiydi. Burayı aşağı yönlü kaybettik ve diğer desteğimize geldik. Burada iki yüz on altı seviyesi. Şimdi burayı kaybetmememiz gerekiyor Holochain'de. Yani iki yüz on altıyı kaybedersek yüz doksan dört alanına kadar geri gelme ihtimalimiz söz konusu ama ben açıkçası en fazla bu yüz doksan dört alanına kadar inebileceğini düşünüyorum fiyatın. Yani en fazla zaten burada ortalama bir obo var şöyle görmüş olduğunuz gibi. En fazla ben burada fiyatın şu şekilde yüz doksan dört alanına inip buradan hemen şurada yeni bir W formasyonunu getirip yükselişine devam edebileceğini düşünüyorum Holochain'de. Eğer piyasa boğa piyasasıysa o anlamda şu anda herhangi bir korkulacak durum yok. Ama burada özellikle yüz doksan dördü aşağıya doğru kaybedersek yüz yetmiş üçten sonra bakın destek alanımız yüz kırk seviyelerinde duruyor. Bunu da e, bilmenizi ve takip etmenizi tavsiye ediyorum. Yani çok yükseldi bu isimler. İnşallah e, buradan aşağı çok büyük bir düşüş yaşamayız. E, şu anda bunu gösteren herhangi bir gösterge yok ama gelirse de bilginiz olsun. Buradan yukarıya da dönersek e, açıkça çok güzel olabileceğini şahsen düşünüyorum. Buradan hemen yukarıya dönüp şöyle bir W arkasından yükseliş hareketi de gelebilir açıkçası kıymetli arkadaşlar. Bunları dört gözle takip ediyoruz ve herhangi bir gelişme olması durumunda bu isimlerde ters bir durum olması halinde Telegram gruplarımızdan ve sosyal medya hesaplarımdan bu durumu paylaşacağımı da bilmenizi istiyorum. Yani bunu altmış dakikalığa indirdiğimizde bakalım gözümüze ne çarpıyor.
Yani bunlarda bir trend kırılımı var mı? Açıkçası şöyle baktığımız zaman bir trend kırılımı da var. Yani o da gözüme çarpıyor. Bakın ortalama olarak. Yani bu zaten şöyle bir trend baktığınızda acayip bir trend. Bunu aşağı yönlü şimdilik kırmış gibi duruyoruz. Böyle tam ayarlayamıyorum, denk getiremiyorum ama şöyle bir trend, evet, ortalama bu trendi aşağı yönlü kırmış durumdayız. Hoş bir görüntü değil. Ortalama burada bir obo formasyonu bakın. Şu obodur. Burayı aşağı yönlü kırmış. Yani e, hemen hızlı bir şekilde üzerine toparlanması gerekiyor. Yani şu alanın, şöyle bunu niye bu şekilde çiziyorsak şöyle nokta olarak gösterelim. Şu alanın üzerine ya hızlı bir şekilde toparlanması lazım Holochain'in. iki yüz yirmi yedi hemen üzerine toparlansın. Sonra iki yüz otuz altı üzerine de çıktıktan sonra hiçbir sıkıntı olmadan yoluna devam edecektir. Burada iki yüz on altıyı kaybedersek yüz doksan dört seviyesine inebileceğimizi kesinlikle bilmenizi istiyorum. Bitcoin paritesine bakalım. Bitcoin paritesinde de benzer görüntü var. Burada otuz dokuz sekiz yüz yirmi beş alanını aşağı yönlü kırmışız. Burada otuz iki dört yüz yetmiş yedi destek noktamız. Bunun yanı sıra üç yüz altmış iki altmış bir ayrıca destek noktamız. Şöyle bir de tekrar bakalım. Şöyle baktığım zaman özür diliyorum. Buradaki destek noktamız e, net olarak otuz iki dört yüz yetmiş yedi alanı. Eğer burada otuz dokuz sekiz yüz yirmi beş üzerine hızlı bir şekilde toparlanma göremezsek burada ihtimalen otuz iki dört yüz yetmiş yediye kadar geri inebiliriz. Evet. Şu an böyle bir tablo var. Az önce e, burada günlük tabloda hazırladığım için Fibonacci alanında burada bir kayma yaşamışız. Onu düzeltmek istedim. Yani burada böyle bir geri çekilme olabilir ama sıkıntı yok. Yani burada özellikle bakın şu alan iki yüz elli alanını, hatta iki yüz yirmi yedi alanını belki diyeceksiniz hocam oraya kadar inerse de çok büyük kayıp olur ama yani şu anki teknik veri bunu gösteriyor. En azından şu destek alanlarını takip etmeniz lazım. Bakın burada bir M formasyonu zaten gelmiş. Burada aşağı kırmışız. Yani güzel gözükmüyor. Hızlı bir şekilde otuz dokuz sekiz yüz yirmi beş üzerine çıkıp bu hareketi tekrar devam ettirmesi lazım. Çünkü bunu yapamadığı takdirde yani burada ortalama otuz iki dört yüz yetmiş yedi alanına kadar geri gelme ihtimalimiz var. Şöyle bir saatlik tabloda da tekrar bakalım. Evet bakın M formasyonu. Yani bu formasyon gelmiş. Güzel değil açıkçası. Hemen hızlı bir şekilde bakın. Eğer çünkü bunu yapamazsa hadi diyelim burada da bir destek bulabilir. üç tane iğne atmış. Tamam, burayı da kabul edelim. otuz altı iki yüz altmış altı ve otuz iki dört yüz yetmiş yedi net, net olarak desteklerimiz bu şekilde olacaktır. Yani Bitcoin'le ortak hareket edecektir kıymetli arkadaşlar. Bitcoin düşerse bu isimlerde düşer. Çünkü neden? Dominans hala daha ellinin üzerinde. Yani hala daha hakim, yani baba Bitcoin. Yani Bitcoin ne derse onun olduğunu bilmenizi istiyorum. Şimdi burada hızlı bir şekilde BitTorrent'e geçelim. BitTorrent'te burada destek alanımız, bakın tam destek alanındayız Fibonacci. altmış altı seviyesindeyiz. Burayla altmış beş yüz on üç alanı çok kritik bir alan. BitTorrent bu diğer isme, iki isme göre, hatta daha doğrusu sadece Holochain'e göre diyebilirim, daha iyi gözüktüğünü söylemem lazım BitTorrent'in bu anlamda. Burada altmış beşi kaybedersek Holochain'de direkt olarak elli sekiz beş yüz altmış altı noktasına inebilme ihtimalimiz söz konusu. Ortalama burada da bir trend kırıldı tabii ki. Yani bunlara altmış dakikalıktan baktığımız zaman hepsinde bu şekilde. Yani trend kırıldı.
Burada bir obo formasyonu geldi. Bakın oboyu aşağı yönlü kırmaması çok güzel bir görüntü. Yani bunu eğer kırk dakika içerisinde bu görüntüyü korur, hatta şu mumdan da daha uzun bir yere atabilirsek, yani altmış sekiz üzerine Holochain'de, e, özür diliyorum BitTorrent'te hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Bunu gerçekten e, söyleyebilirim. Yani burada altmış beşin üzerinde, bir de burada getirip yetmişin üzerinde kapatırsa altmış sekizin çok güzel gözükür BitTorrent. Onu söylemek istiyorum. Ama burada eğer altmış beşi aşağı yönlü kaybedersek de direkt olarak bakın elli sekiz seviyesine fiyat inebilir. elli sekiz. Ben en fazla buraya kadar bir geri çekilme olabileceğini düşünüyorum bu arada. Bunu da bilmenizi istiyorum. Buradan bana göre direkt aldığı tepkiyle şu destek alanından direkt olarak bence hareketini devam ettirebilir BitTorrent. Ha olur da eğer, onu da söyleyelim yine de. Burada elli sekiz alanını kaybedersek burada ineceğimiz nokta elli iki. Yani burada yeni alım yapmak için bir alım formasyonu görmek durumundayız. Gerekirse on beş dakikalıkta eğer yeni bir alım formasyonu geliyorsa burada ancak o şekilde alım yapılabilir. Şimdi gelip BitTorrent bakın on beş dakikalıkta şu şekilde bir hareketi yaparsa, biraz kastı yaparsa buradaki W'nun kırılmasıyla hemen alım düşünülebilir. Onu söyleyeyim. W'yu kırıp retestle hemen alım düşünülebilir. Hedeflerimiz burada yetmiş bir ve yetmiş üç seviyesi olur direkt olarak. Ama şu anda bunu gösteren bir görüntü var mı grafikte? Yok. Maalesef üzülerek söylüyorum. Bunu gösteren bir grafik yok. Beklemek durumundayız ama BitTorrent Holochain'e göre çok daha iyi gözüküyor. Bunu bilmenizi istiyorum. Hemen Bitcoin grafiğine geçelim. Bitcoin grafiğinde burada bir de şimdi şunu da söyleyeyim hedeflerini. Burada bakın BitTorrent yetmiş üçün üzerinde kapatırsa hedefi yetmiş altı olur. yetmiş altının üzerinde çok iyi bir yükseliş gelebileceğini açıkçası düşünüyorum. Burada doksan seviyesine kadar, onu da bilmenizi istiyorum. Şimdi BitTorrent'te bakın buradaki bin doksan yedi çok kritik bir alan. Çok kritik. Yani burayı aşağı yönlü yitirirsek kademeli bir şekilde öncelikle on altmış bir altında direkt olarak sekiz yüz yetmiş sekize kadar inebiliriz. Ben bunun olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama yine de bilginiz olsun. Yani çok güzel ee, bir destek noktası bu saydığım iki nokta. Burayı kaybedersek direkt olarak sekiz yüz yetmiş dokuza inebilir. Yani bunu şu anda gösteren bir kötü tablo yok karşımızda. En fazla şöyle bir hareket beklenebilir veya şu noktaya bir temas. Bakın şöyle bir hareket. Bunların ikisi de beklenebilir ama e, buraya kadar açıkçası inip dönebileceğini düşünmüyorum. Buraya kadar inerse dönmesi biraz zor olabilir. O anlamda düşünmüyorum. Ha buraya inerse de güzel bir alım fırsatı vermiş olur. Bu ihtimalde yine de söz konusu olabilir. Yani ben düşünmüyorum ama bu da olursa şaşırmam açıkçası. Çünkü çok önemli bir destek noktası burası. Aynı şekilde sekiz yüz yetmiş sekiz, sekiz yüz yetmiş sekiz evet değil mi? Evet, sekiz yüz yetmiş sekiz alanı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.